Kanal olduğu için belki diyorum burada daha rahat buluruz.
E, kimseyle
Dur bekle, bulacağım şimdi. Bir aydı değil mi? Hmm. <laughs> Ne kadar sakin ol. Bulacağım şimdi, bulacağım ha. Kendi kanı. Kızının söyledikleri stüdyoda mı? Mustafa Gülşen'in komşusunun bir şey yapmış komşusu. Karım Gülşen'e sihir yaptılar. Üç çocuğunu bırakıp evden kaçtı. otuz iki yıllık eşi başka bir kadına kaçan Cemile Hanım'ın isyanı gözyaşına oldu. Aa. Bayılmış lan kadın. Öf. Attın mı Mehmet? Ha, ver bakayım. Ha ver.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Gidelim mi hemen Zonguldak'a? Bir görmek ister misin
Ayşe,
Zonguldak'ta
kızını?
İsteyim.
mıymış?
İsteyim kızımı ama ben isteyeyim ki buraya gelsinler. Benim... Tamam, tamam, konuşabilir miyim?
Konuşabilirsin, gel. Şimdi Özkan anne, ekran var mı sizin orada bilmiyorum ama.
Ahmet, şimdi doğru konuş. Sen bana dedin ki çocuklar benim değil. Öyle mi? Doğru söyle. Dedi mi demedi mi?
Fatma da böyle küçük sarı biberler olur, bilir misiniz? Böyle küçük sarı biberler vardır. Sen diyor çocuklar benim değil dedin diyor <laughs> işte.
Susma! Susma! Konuş!
Gavat dedi. Kızını tehdit ediyor şu anda.
Konuşma!
Şimdi ben anlamadım. Konuşsunlar mı konuşmasınlar mı? TikTok'ları mı var Simsim? Wow. <laughs> İşte gerçekten aradığım lezzet. Hmm.
Anne, susar mısın?
Efendim? Anne kurban susmayacağım.
Ay.
O sen, senle Ahmet buraya gelmeden ben gitmeyeceğim.
Susa, susar mısın?
Gitmeyeceğim. İstanbul'daki görümcem de gelecek buraya. Gelecek.
Ne gülüyorsun orada?
Seni neye götürdüler İstanbul'a?
Anne.
Nereye
Fanatik karikatürü gibi bir adam ya bu arada. Ahmet de yani. Aa. Bu arada <laughs> gerçekten ben çok özür dileyerek bir şey sormak istiyorum size. Kızın boynunda beşi bir yerde mi var? Çünkü chat'teki birisi sorunca <laughs> benim gözüm takıldı. Ve şu anda itibaren bitti yani mesela bütün ciddiyet bitti benim için. Her şey bitti. Okey.
Anne siyah kurban olsun, kıyamam ya Allah'ım.
Dediler. Anne deme bana. Sen hiç Ahmet'le konuşuyorum. Ahmet. Oğlum sen dedin ben çocuğum yok.
Anne.
Eğlendin. Hayır. Dandaya girme. Dandaya girme. Çık. Çık dandaya.
Özkan, Özkan e, ara,
Dandada çık.
Nereden çıkacakmış?
görüntüyü e, kameraman arkadaşım ha çıksın oradan.
Ha? Ha?
Çık.
Kameradan çıkma diyor. Kendin çıktı, o çıktı zannediyor, sinirleniyor. Diyor ki geri çık diyor, saklanma, kaçma diyor. Sen diyor çocuğum yok demedin mi diyor.
Hadi konuş benden. Konuş. Hadi kov vicdandan konuş. Erkeksen konuş. Hadi. Hadi konuş bakayım.
Konuşuyor.
Tamam konuş.
Müthiş bir ikili.
Konuşuyor.
<laughs>
Tamam.
Sen şu anlatsana komple kızına neler yaşattın, neler yaptın.
Ne ne yaptı anladım.
Melahat
Deme. Önce büyüklere düzgün.
Ben sana ben sana bir şey diyorum. Sen,
Fatma, hüş ana kurban. Sen ses etme. Sen baskı altındasın.
ya bir şey diyeceğim az bir dur da.
Baskın altındasın.
Ee.
Sen ses etme. Ahmet jandarma
Yalnız şu detay çok iyi bak Allah'ım işte ya. Fatma ile konuşurken Fatma'nın tarafına gidiyor. Çünkü onunla konuşuyor o sırada. Ahmet'le konuşurken Ahmet'in tarafına gidiyor ve Ahmet'le konuşuyor. <laughs> Hiçbir detay. Adam neye gülüyor? Hiçbir fikrim yok. Yani şu an acaba normal iletişim kurulabilecek düzeyde kim var bu kamera görüntüsünde, ben onu da bilmiyorum.
geldi, komutana geldi. Orada komşular şikayet.
Efendim. Bak.
Ta komutanlar gelmiş, komşular bile bunu şikayet etmiş, onu diyor. <laughs> Bak artık çözdüm dili. Çözdüm abi artık ben dili.
Ya ben sana diyorum bak sen beni aradın dedin ki kızım dedin özledin getir dedin getirdim. Bizim bir buçuk milyar paramızı yedin. Sonra iki gün üç gün sonra kızına kaç gel dedin. Bir milyar da öyle yedin.
Dedim, dedim, dedim. Lafımın önündeyim dedim, dedim.
Evimde bir şey yok dedim. Bir milyar da öyle alışveriş yaptık.
Dedim bak aşağı önüne arkadaşlar yüz kişinin önünde dedim.
E, e, ev,
Dedim.
Yüz kişinin önünde demiş bunu dede.
evinde şop. Anne, ay anne evinde şop beni yaktı onu da taktıdın.
Anne, Ahmet onları ortaya katma.
Borcum vardı onları da ödettirdin. Tabii paramız bitti.
Ahmet senin ablan, sen babanın, babanın verdiği dükkanı niye sattın?
Haklısın. Haklısın. Sensin sensin.
Hadi
Sensin, sensin o kardeşim. <laughs> Diyor ki sen diyor bizi yanına aldın bir süre diyor.
Bizi diyor bir süre yanına aldın diyor. Bir, bir buçuk milyar paramızı yedin diyor. E, evde eşyalarını yenilettirdin diyor. Başka başka işlerini hallettirdin. Tabii diyor paramız bitince diyor bizi saldın diyor. Sen de haklısın diyor. Tabii diyor paramız bitince diyor bize böyle davranmaya başladın diyor. Sensin o kardeşim, sensin diyor. <clears throat>
Doğru söyle bakayım. Dükkan niye sattın? Hadi erkeksen doğru söyle.
Anne ev...
Ya bir şey diyeceğim, sabahtan beri ben de sağdaki kadın ne yapacak onu bekliyorum.
Anne.
Gözüm hep ona kayıyor.
Efendim, anne deme bana. Anne deme.
Ev tutacağım. Evde ev tutacaktın bize, ne oldu?
Anne deme.
İşe sokacaktın beni, ne oldu?
Ben sana niye dedim Ahmet, ben sana niye
Ne yaptınız? Hallettiniz mi?
Ben seni niye işe sokayım gibi bir muhabbet dönüyor şu an. Kolunda ne dövmesi var?
üzüme? Ne?
Allah'ım gidip can. Ha şimdi o tarafa bir dön. Evet.
Şuradaki görüntüye
Anne.
Anne deme Ahmet. Sen bana dedin o çocuklar benim değil, değil mi?
Tamam. Melahat.
Ha tamam deme lan.
Melahat.
Anladım. Kızım niye gülüyorsun orada annen tükenmiş. Aa. Aa. Hayret bir şey. Şaka yapıyordu, gülüyor orada. Merak <laughs> İkisi birlikte gülüyorlar. Aa!
Melahat.
Köpeği de ne desem de. Hadi.
Ha tamam Melahat diyorum. Hadi Melahat diyorum. Tamam hadi Melahat diyorum.
Tamam de.
Bizim işi ne yaptın yani?
uslubuna dikkat etsin Özkan.
Bizi işe sokacaktın. Bizi çalıştıracaktın.
Anne çok, Ahmet
Ya sen kendin işe gir. Bu kadın ne ki seni işe soksun? Ben şu an onu anlamadım. Aa! Ya hocam ben <laughs> kamera açmasam olur mu?
Bizi onlara götürdün.
sokacaktım.
Bizim paramızı yediniz, içtiniz.
Ahmet seni sokacaktım. Bak dedim bak burada kaç kişi var ona günde söz verdim tak. Seni işe koyacaktım Ahmet.
Tabii bizi, bizim
Kaç kişiye diyor söz verdim diyor. Tuttum yani. Ka- bir, birkaç kişiye diyor söz verdim. Hani soktum işe gibi bir yere getiriyor. Seni de diyor sokacaktım işe diyor.
Ahmet dur bir lafımı kesme.
paramız bitti ya. Haklısın sen. Bizim paramızı yediniz, içtiniz ya.
Önce büyüklerin lafını kesilmez.
Bitirdiniz ya. Haklısın. Ne desen haklısın.
Ahmet bir dakika sen dedin o çocuklar benim değil.
Biz mutluyuz. Biz birbirimizi seviyoruz.
O çocukları niye anneden ayırdın?
Ya, yapacak bir şey yok.
Niye? Niye?
Ya, ya
Benim kızım sana
Kolunda bilezikleri, boynunda beşi bir yerdesi. Şok içindeyim.
benim çocuğum var.
mecbur muydu bakmaya?
Ben kimseden inkar etmem. Benim iki tane çocuğum var.
Benim kızım mecbur senin çocuklara bakmaya.
Şimdi Melahat abla senden bir ricada bulunacağım.
Be,
Ay, Ayşe Hanım dur.
Şimdi bak şu
Söyle söyledin mi
Başak Hanım
benim benim
söylemedin mi?
değil ki o.
annem bakıyor çocuklara,
Başak Hanım değil.
O Çocuklar senin mi?
rahat ol. Eşim eşim de bakmıyor öyle.
Çocuklar senin mi?
Benim
Bir
Benim anladığım şimdi ben size söylüyorum. Bu hanımefendi çocuğu olduğunu bilmiyormuş bunun. O yüzden ikisini destekliyormuş, ediyormuş. Daha sonrasında çocukların bunun olduğunu öğrenmiş. Bu hanımefendi orada niye var? Hala bir meçhul.
Sakın ağzından yalan çıkmaz.
Ya ben yalan söylemiyorum.
Fatma, sen dedin benim değil.
Benim iki tane çocuğum var.
Sen şahit var şahit.
Ben bir evlilik yaptım ama nikah yapamadım.
Fatma, bir dakika kızım. Bir dakika anne baba, sıkma kendin. Sen yağsızsın, sıkma. Ahmet, hani sen dedin altınlar var. O abinin yanında
Esra Hanım.
Melahat,
Esra Hanım.
Fatma Kıvılcım gibi
yolladın ya. O
Melahat abla ben de
mi?
abinin adı ne?
Esra
konuşabilir
Fatma Kıvılcım gibi mi Selena'daki? Mesela nefesini falan mı tutuyor sinirlenince? Aa! Ahmet hala evli mi? Bana bakar mısın ya? <laughs> Hayatımın şoku. Spoiler yedik şu an ve bunu Barış Zorba yaptı. Yazıklar olsun. <laughs> Hiçbir şey demiyorum.
miyim izin oldu? Bak gel buraya, bak şurada da kocaman.
Yo yo, o abinin adı nedir?
Esra Hanım.
Sen yolladın ya Hasan Hanım.
Tamam tamam göndereceğim.
O abinin adı.
Tamam bak
Esra
O
gel bir böyle.
Hanım.
abiye söyleyin bakayım oda takımı almış mı kızıma? Hepimizi oda takımı almış.
Ha? Ya bu kıza bir oda takımı bile almış mı acaba diyor onlar diyor. Bir oda takımı bile almadılar ya kızıma diyor.
O, o da
Hani? Hani?
mi? Üstünü örtecek mi?
Ya yalan söylemesin Hasan Hanım.
Tamam gel bak böyle.
Ben sizi buraya
Annem adresi öğrendiği anda bu stüdyoyu terk eder. Oraya gelir. Beni bir döver. Ama bak bir döver. Ömrü hayatını ben o dayağı unutamam. Unutamam. Yani her göz göze geldiğimizde, her bakıştığımızda o dayağı hatırlarım. Beni öyle döver. Burada çok sakince şey yapar. Pelincim, ne yapıyorsun orada? Tamam gelince zaten görüşeceğiz. <laughs>
isteyeyim. Siz gelmeden ben gitmem Ahmet.
Melahat ben getireceğim onları. Gel şöyle dur bir
Esra Hanım.
Doğru mu peki bu?
dakika.
Hayır.
Şimdi Ahmet'le de başlayacağım.
Doğru değil.
Bak şuraya da bakabilirsin.
Şiddet hiç doğru değil.
Şimdi Ahmet'le de önce Fatmacığım hoş geldin yayına.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Nasılsın?
Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyim Esra Hanım, siz?
Vallahi ben yani bir dakika Melahat abla. Melahat abla bir dakika.
Allah rızası için bakın. Bu sahte midir, doğru mudur? Bir bakın Allah rızası
Gerçek olsa ne
Bu diyor sahte midir doğru mudur? Allah aşkına bir bakın diyor. <laughs> Aklına bilezik takılmış.
için.
olacak Melahat abla?
Allah rızası için. Ben altın istemiyorum. Kızımın mutluluğunu istiyorum, mutluluğunu.
Bunu anladınız artık ha.
Şok oldu üçü de, ne dedi ki?
Ee, Fatmacığım ben e, yani iyiyim. Aslında seni e, ve hayatınla ilgili şeyleri öğrendikten sonra çok moralim bozuktu.
Sıkma kendin.
Bozuldu açıkçası.
Sıkma, ben beni
Abla sen de yani sıkmasın istiyorsun, iki dakika bir sus yani. Aa! Diyorsun ki sıkma sıkma, bir sakin ol sen de abla, otur o zaman yani. <laughs> Kızı stres etti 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 etti. Şimdi diyor ki sıkma kendini, sıkma.
hasta olacaksın. Ben beni
Melahat ablacığım izin verir misin?
Hasta olacaksın diyor.
sıkma.
Evet sıkma.
Sıkma.
Evet okey.
Çok moralim bozuldu. on dokuz yaşında pırıl pırıl bir genç kızsın.
Ben kendisinin tercümanıyım.
Ee, önce annen yüzde kırk beş e, zihinsel engelinin olduğunu söyledi.
Gene bir şeye takıldık, evet, ne oldu?
Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Hı hı.
Şey ben on e, engelli olsaydım engelli okuluna giderdim.
Hı hı.
Gittin, gittin şahit var, şahit var.
E, ben dokuz dokuz buçuk
Gittin.
Yani benim herhangi bir engelim yok diyorsun.
dokuz bir şey dinler misiniz beni Esra Hanım?
Fatma yalan söyleme ne olur.
Evet.
Dokuz dokuz buçuk on yaşından beri ben yurtlarda kaldım.
Evet doğru söylüyorsun.
Hı hı.
Annem bana şiddet yaptı.
Hı hı.
Babam şiddet yaptı.
Tamam o da
Hı
Bana
doğru olsun, o da doğru
hı.
bakamadılar.
olsun.
Evet.
Hani?
Ben
Şimdi aa, wow, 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 wow. Orada dur. Orada dur. Orada dur. Hadi bakalım. Benim en bayıldığım konular. En bayıldığım konular. Kızının mutluluğunu istiyorsan kızın çocukken iyi davransaydın ya. Kızının mutluluğunu çok istiyorsan. Çocuğunun mutluluğunu çok istiyorsan. İşte böyle olaylara çok deliriyorum ben ya. Çok deliriyorum abi.
ben sadece mutlu olmak istedim Esra Hanım.
Hı hı.
Ama olamadım ben mutlu.
Hı hı. Şu an mutlu musun peki?
Ben burada huzurluyum, mutluyum. Evet mutluyum. Benim için artık annem yok. Ne annem var ne babam var.
Hı hı.
Ben artık yalnızım. Benim, benim sadece kaynanamla kocam var. Onlar bana yeter.
Tamam. Başka kimseyi e, Melahat ablacığım.
Hayır, ben buradan çıkmıyorum. Ben buradan çıkmıyorum. Sen gelmeden ben gitmem.
Hocam orada yüzü çok hoş ha. Ciddiyim. Yüz hatları çok hoş.
Kimseyi istemiyorum.
Senin o görümcen İstanbul'daki görümcen gelecek buraya.
Melahat abla senden bir ricada bulunacağım bak. Bağırarak çağırarak bu işi çözemeyiz.
Ayşe Hanım.
Hayatımda hiç kimseye ihtiyacım yok. Kaynanam ve kocam bana yeter. Peki e, şimdi hayat arkadaşı çok önemli bir seçim. E, çünkü o, yani o kişi ileride doğacak çocuklarımızın babası olacak. İşte iyi bir babamı olacak, önce iyi bir kocamı olacak, nasıl bir hayatımız olacak?
Ya çalışmıyor Hasan Hanım, çalışmıyor.
Bunlar önemli sorular. Sen e, Ahmet'i ne kadar süredir tanıyorsun? yirmi yedi Temmuz'da evlenmişsiniz.
Dört, beş.
Ondan on beş gün önce de sen evden kaçıyorsun.
Evet. Evet.
Top kaç gün e, kaç günde tanıyıp evlilik kararı aldın?
Ya ben dur.
Bir süre. <laughs> Bir süre diyelim.
Tem
Temmuz'un başında
İşte ben bir şey söyleyeyim mi? Aynısı bana. Bak yemin ediyorum size böyle ilkokulda falan matematik sorusu sorduğunda ben de böyle yapıyordum işte. on iki otuz bir. <laughs> Ne ben de sürekli böyle hesaplıyorum.
Hazir, Haziran'dan beri konuşuyoruz Ahmet'le.
nerede konuşuyordunuz?
Facebook mu?
Face'ten, e, Messenger'den, mes, me, e, sosyal medyada.
Messenger, Messenger. Hemen öyle tipleri de Messenger bu arada. Facebook adı. Twitter. Twitter adı. Yanlış söylediniz.
Sosyal medyadan e, tanıştınız Haziran'ın işte başından beri, sonra da evlendiniz. E, gelip seni istedi, yani istemeye geldi mi seni?
Bana örgü lazım. Ben yarın gidip yün alacağım.
Ailenle tanışmak istiyorum dedi mi?
Esra Hanım.
Ha!
Efendim?
Esra Hanım bir şey diyebilir miyim?
Tabii ki.
Deyin tabii, buyurun.
A- Ahmet, Ahmet dedi ki ben geleceğim dedi. Annenle seni isteyeceğim dedi. Ben de tamam dedim.
Hı hı.
Ondan sonra annem bana şiddet yapmaya başladı.
Hı hı.
Vurmaya başladı. Ben, şey yapmaya başladı.
Hı hı.
Ben de işe gittim. Ahmet'i aradım.
Hı hı.
Ahmet'e dedim ki Ahmet gel beni al dedim ya da ben geleyim. Ahmet dedi ki sen gelme dedi. Yollarda bir şey olur dedi. Ben geleceğim alacağım dedi.
Peki.
Ben de tamam dedim.
Seni geldi Sakarya Akyazı'dan aldı. Peki Facebook'ta
Sonra al, geldi aldı beni, kaçtık
Esra Hanım hala daha dönüp de bu arada anneye şunu sormadı. Kızınıza neden şiddet uyguladınız? Bir şey söyleyeceğim. Kadrolu izleyici ne zaman gelir? Ha?
Ne zaman gelir o ya da avukat hanım? Bize kazak öğrenmesi. Ben çok istiyorum bu arada. Çünkü öğrenmek istiyorum.
Facebook'ta Ahmet'le konuşurken Ahmet e, bir dini nikahlı e, eşi olduğunu ve iki çocuğu olduğunu sana söyledi mi?
Geldik işte.
Dini nikahın resmiyeti yok ki.
Evet söyledi.
Türk kanunları önünde, Türk Medeni Kanunu
Konuşabilir miyim?
E, küçük çocuğunun kaç aylık olduğunu söyledi mi?
önünde. Yani şöyle, dini nikah zaten eğer resmi nikah ortada yoksa ve dini nikah varsa başkasına da mesela dini nikah kıyamıyorum. Ben mi yanlış biliyorum? Normalde yasal değildi bu arada, biliyor musunuz resmi nikahtan önce dini nikahın kıyılması. Cezası falan vardı. Hala öyle mi? <clears throat> Biliyor musun Nina? Ben bilmiyorum. Kanaviçe öğrenirim. En kolayı o. Kanaviçe yok ya. Çok uğraşıyorum <laughs> çünkü. Yani Türk Medeni Kanunu'na göre eskiden, ben size söyleyeyim, önce resmi nikahınızı kıyıyordunuz, ardından da artık hangi dine mensupsanız, nasıl inanıyorsanız ona göre dini nikahınızı yapıyordunuz. Eskiden cezası falan vardı. Şu an ne alemde ben bilmiyorum. Ya mesela bu imamlar kim? Eğer hala daha cezası varsa Esra Erol'un bunları ihbar etmesi, bu insanların da yargılanması lazım. Ben mi yanlış biliyorum? Yasak çünkü. Eskiden yasaktı. Hala eğer öyleyse. Üf. Önce resmi nikah olsun, sonra dini nikahını kıyarsın kardeşim. Aa Barış.
O, yo, onu söylemedi. Sadece iki tane çocuğum var dedi.
Hmm.
Bir de evlen e, şey karım var dedi.
Önemli.
Karısı nerede yaşıyormuş hani?
Kızım ikisini de söylemiş işte. Bir karım var demiş, iki de çocuğum var demiş. Zaten adamın mevcutta bulunan familyası bu değil mi?
Biz dini nikah...
E, karısı beraber yaşadılar işte altı ay birlikte olmuşlar.
Konuşabilir miyim?
Aynı evde yaşıyoruz.
Sonra işte bak e, kay-
Sen bu eve geleceksin. Ee, dini nikahlı eşimle beraber yaşayacaksın dedi mi?
hayır öyle bir şey demedi.
Sen ev, onun evine gittiğinde hani kaçtın ya sen hayatının aşkına.
Bu kız kaç yaşında ya?
Evet.
Gittiğinde Gülşah'ı o evde gördün mü çocuklarla?
Evet.
Hayatın aşkı lafı da yani.
Hayır görmedim. Sadece çocuklar ve kaynan kaynanamla Ahmet vardı. Biz düğün yaptık.
Aa.
Hı hı.
on dokuz mu?
Biz düğün yaptık. Düğünden sonra uyuduk kalktık. O sabaha da Gülşah gelmiş.
Hı. Ne diye gelmiş?
Diğer karısı mı?
Bilmiyorum, gelmiş muhtarın yanına gelmiş. Muhtara demiş ki Ahmet nerede demiş. Muhtar da demiş ki bilmiyorum nerede olduğunu.
Öyle mi demiş?
Gülşah da demiş ki o ceza evine girmiş demiş. Ondan sonra birileri de demiş ki Ahmet evlendi demiş. Dün düğünü olmuş demiş. Düğünü olmuş evlendi demiş.
Peki ama Gülşah sonra sizinle yaşamaya başladı Fatma.
Gülşah da tam, gel, tamam demiş.
Bunlar nasıl ilişkiler ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Bu Ahmet'in mesela herhangi bir şeyi var mı yani?
Hayır, Gülşah bizimle yaşamadı.
Olur mu? Cuma gününe kadar sizinle beraber yaşıyordu Gülşah.
Hayır. Kim dediyse size yalan söylemiş.
Ayşe Hanım bir şey konuşabilir miyim?
Kim söylediyse. Peki sen Gülşah'la tanışıyorsun ama.
Evet.
Ee, Ahmet sana e, aslında bu kadar açık ve samimi olmadı.
Evet.
Ben senin şöyle bir kız olduğunu düşünüyorum. Çocukları olduğunu ve e, eşiyle de ara ara görüştüğünü ya da beraber yaşadığını söyleseydi sen asla kabul ede etmezdin.
Söylemiş.
Yo.
E söylemiş de et.
Peki sana resmi nikah kıymasının sebebi ne?
Yok. <laughs>
Para.
Yok.
Ya ne parası be, sus sen oradan anne.
Tamam dur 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 Melat.
Fatma, anne, anne kurban tamam
Ne?
Ya
doğru söyledin dedin, Ahmet gelsin beni istesin. Tamam doğru,
Ne kadar parası var ki kızın? Kız çok mu zengin? Ne iş yapıyor kız? <clears throat> Altcoin. <laughs> Fırat abi hoş geldin bu arada. <laughs> dört yüze katlamış abi. Kız bayıldı bu arada yukarıda.
doğru söyledin bak.
Sana niye resmi nikah kıydı? Gülşah kıymamış iki çocuğun anasına. Sana niye kıydı Fatmacığım?
e, beni seviyor herhalde, sen nereden biliyorsun?
Yani.
Para için sevi kızım para.
Ama sen komşulara diyormuşsun ki, kayınvalideyi de bir görelim.
Kop.
Bak komşulara diyorsun ki biraz önce dedin
Bence sen şimdiden tırnaklarını yaptır. <laughs> Ben sana öyle söyleyeyim.
annem beni unutsun, benim kocamla kayınvalidem var dedin hayatında.
Başkası...
Ama komşulara
Bu yani tam aşkologluk soru değil mi abi?
Kendisi evli ama onun üzerine bana da nikah kıydı. Ee, arada sırada diğer karısı da bize gelip kalıyor ediyor. Sence beni seviyor mu abla? Ölüyor adam aşkından gibi bir <laughs> cevap yani.
Ben kocamı çok seviyorum ama kaynanam beni hep dövüyor demişsin.
Evet.
Bütün komşular böyle mesaj atıyorlar.
Hmm.
Hayır.
Esra Hanım bir şey konuşabilirim.
Bak bağlarım bütün komşuları.
Bacağına baksınlar. Bacağına baksınlar. Bacağını aç bakayım.
Bana çok vuruyor.
Bacağını aç. Abi senin bacaklarına baksın.
Bana çok vuruyor.
Abi senin bacaklarına baksın.
Siz on beş gün önce niye karakolluk oldunuz?
Böyle insanlara çok üzülüyorum işte ya. Çünkü aile evinde şiddet görüyor. Ondan sonra böyle birisinden ilgi görüyor ve çok sevildiğini, çok edildiğini, çok kıymetli olduğunu düşünüyor. Oraya gidiyor. Orada da şiddet görüyor. Çıkmaz bir yol yani. Ve bu belli bir süre sonra o insanın normali oluyor.
Komutan niye geldi?
Esra Hanım bir şey diyebilir miyim?
Öyle.
Komutan kim?
Esra Hanım, şimdi biz annemin yanına gittik.
Evet.
Hı hı.
Annem dedi ki ben Fatma, biz Düzce'ye gittik arabaya satmaya, Zeki abimin arabasını satmaya. Ahmet de dedi ki annem aramış, Ahmet de demiş ki Ahmet demiş kızımı özledim demiş, getirir misin?
Ben aramadım.
Demiş muhabbeti mükemmel.
Ahmet de demiş ki tamam getiririm anne.
Hı hı.
Kızım ne olur
Hmm.
Ee, biz arabayı sa- satmaya gitmedik.
doğru söyle. Allah için. Allah için konuş.
Ahmet dedi ki Ahmet anne anne Fatma dedi biz
Bak yukarıda Allah var.
Yukarıda Allah var kanka.
annemlere gidelim dedi, kalalım orada. Ben de tamam dedik, gittik.
Hı hı.
Bak kollarına bak.
Orada kaldık. Ee, oturduk, yemek yedik, içtik, oynadık.
Bacaklarına bak. Hep vurmak şeyi. Bacaklarına bak. Ben burada doktorlara götürdüm.
Dayım hastaymış, Kadir dayı
Şey, tütün mü söndürülüyor?
He.
Hı hı.
hastaymış.
Hı hı.
Kadir dayının yanına gittik. Orada oturduk, çay may içtik.
Kızım. O bacakların. Bak abi bir tane bayan
Eve gittik biz.
Sen e, Fatmacığım.
alsın. Göster sana o bacakları. Sıkma kendin. O bacaklarını
Ne oluyor şu an? Ay çok iyi. Tövbe tövbe. Oo. Kız orada başka bir şey anlatıyordu. Aniden yine hani orada bacaklarını göster, bacaklarını göster falan dedi. Götün mü dedi? Aa. Bacaklarını göster diyor işte. Bacaklarında bu izmarit söndürmüş. Sigara izmariti bu herif. Öyle deniyor. Öyle bir iddia var. Hanımefendi ne diyecek? Peki ne, neyi açıklayacak kendisi? Tam olarak. Neden şu anda orada?
Misin? Annen Ahmet'le tanışmış. <clears throat> E, hatta bu vaatlerde bulunmuş ama annen Ahmet'in iki çocuğu olduğunu, dini nikahlı eşi olduğunu biliyor muydu?
Esra Hanım, beni dinler misiniz?
Bilmiyordu. Bunu öğrendikten sonra annen Ahmet'i istedi mi?
Evet, biliyordu.
Bir şey söyleyeyim. Teyze elli
Biliyordu diyor.
Es Esra Hanım, Esra Hanım beni dinler misiniz bir?
kurdu sana. Sen bana demedin mi teyze? Sana diyorum.
Tabii dinlemek
Ahmet'in iki tane çocuğu
Aa,
istiyorum.
var. Dedim mi demedin mi
geliyor, sıkma geliyor.
Kendimi yırtacağım en son.
teyze? Teyzem.
Ay biraz önce ben de öyleydim.
Teyzem.
Esra Hanım, beni dinler misiniz?
Kendimi yırtacağım.
Seni dinleyeceğim Melahat ablacığım.
Son bir haftadır ben.
Seni dinleyeyim.
Gel ben seni dinleyeceğim ama önce bana şu dirseklerini falan bir göstersene.
E ne bu? E şimdi Mehmet. Mehmet Bey. Mehmet Bey. Alayım diğer bölümü. Diğer bölümü yolla kardeşim çabuk.